Merhaba arkadaşlar. Ben w w w nokta bilgevim nokta net editörlerinden Örgücü Teyze. Bugün size örgüde çiçek modelini göstermek istiyorum. Öncelikle iki renge ihtiyacımız var. İki renkli ip alırsanız örgümüz daha belirgin duracaktır. Öncelikle haroşa ile başlıyoruz. Evet hanımlar. Daha sonra bakın bu sırada bunun üstüne, bu sırada da bunun üzerine yapacağız. Mavi ipimizi alıyoruz. Pembe olan ilmeğimizden geçiriyoruz. bir, iki. İki kez doladıktan sonra çekiyoruz. Bunu beş kez yapacağız. bir, iki. bir, iki. bir, iki. bir, iki, üç, dört. Son ilmeğimizi yapıyoruz hanımlar. bir, iki. Çekiyoruz. Pembemizi örmüyoruz. Bu tarafa atıyoruz hanımlar. Tekrar yapıyoruz. bir, iki. Aralarında birer ilmek bırakacağız hanımlar. Onları örmeyeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane ilmeğimizi örmeden bırakıyoruz. bir, iki. Sıra sonuna kadar aynı işlemi gerçekleştiriyoruz. Buradaki kalan kısmımızı örmüyoruz. Tekrar dönüyoruz. Bunları teker teker bırakıyoruz hanımlar. Bakın. Uzatarak. Tekrar diğer şişimizi alıyoruz. Ve içinden bir ilmek alıyoruz. Bir tane doluyoruz. İçinden bir ilmek alıyoruz. Bir tane doluyoruz. Bunu da aynı şekilde beş tane yapıyoruz hanımlar. Bırakıyoruz. İlmeğimizi yine örmüyoruz, pembe ilmeğimizi. Aynı şekilde uzatmalarımızı tekrar yapıyoruz. üç, dört, beş. Diğer şişimizi alıyoruz. İçinden geçiriyoruz hanımlar. Bir tane doluyorum. Tekrar içinden geçiriyoruz. Bir tane doluyorum. Tekrar içinden geçirip bir tane doluyorum. Burası beş tane olunca bırakıyoruz hanımlar. Tekrar ilmeklerimizi uzatıyoruz.
Bakın hanımlar. Yine aynı şekilde beş tane olana kadar alıyoruz. Bırakıyoruz. İlmeklerimizi buradan yine diğer şişimize aktarıp bu şekilde, bakın hanımlar, bu şekilde oluyor. Daha sonra üzerinden haroşa giderek bu şekilde almasına yardımcı oluyoruz. Bunları hanımlar şu arka kısmında arka kısmında bir boşluk, şuradaki boşluktaki örmeye devam ediyoruz hanımlar. İki sıra haroşa gidiyoruz. Burada arkasında kalan bir ilmeğimiz var hanımlar. Onu tekrar buraya geçiriyoruz. Pembe ile birlikte alıyoruz. Aynı şekilde devam ediyoruz. Mavilerin üzerlerine ters örüyoruz ki desenimiz daha iyi konulsun. Bakın hanımlar, çiçeklerimiz oluşmaya başladı bile. Yine arka kısmında bir ipliğimizi alıyoruz. Pembe ile birlikte ikisini aynı anda alıyoruz.
Yine arka kısımdaki, bakın hanımlar, çiçeklerimiz bu şekilde oluşuyor. Gördüğünüz gibi. Daha fazla video için w w w nokta bilgevim nokta net sayfasını ziyaret edebilirsiniz.